Kedilerin ezan sesini tıpkı bir insanın dinlediği gibi dinledikleri ve yapılan denemelerde asla Kur'an-ı Kerim'in üzerine basmadıkları gözlemlenmiş. Diyeceksiniz ki başka kitap da olsa basmayabilirdi. Fakat denemelere devam eden kişiler Kur'an-ı Kerim yerine başka bir kitap koyduklarında kedinin aynı hassasiyeti göstermediği görülüyor. Bir kedi size sürtünüyor veya yanaşıyorsa bu henüz bilinmeyen astral gücünü sizinle paylaşıyor olabilir. Bu yüzden onu itelemeden önce tekrar düşünün derim. Çünkü o anda kediyi kendinizden uzaklaştırırsanız farkında olmadan size vermeye çalıştığı pozitif enerjiye engel olabilirsiniz. Bunun sonucunda zamanı gelince kedi tekrar sizinle bunu paylaşmayı seçmeyebilir. Sırlarla dolu bu hayvan hakkında ufak bir uyarı yapmanın da faydalı olacağını düşünüyorum. Her ne kadar temiz ve evimizde yaşamaya uygun canlılar olsa da onlarla kurmamız gereken yakınlığın derecesini iyi ayarlamamız gerekmekte.